Dur, dur, dur. Merhaba Ahmet. Nasılsın? Git buradan Kokun beğendin mi? <laughs> gel gel biraz daha kokulu gel. Aa bayıldı ya. Hadi arkadaşım saklanalım şuraya.

Ne oldu size? Çocuklar! İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Ah! Ah! Çocuklar kendinize gelin. Ah! Bu sesler de nereden geliyor? Aa. Ahmet ne oldu Aa. Neden bağırıyorsun. Ah, çocukları! <laughs> ay vaktin olmuşlar bunlar ben burda ah! aa ahmet ah. fatma sende mi oldun ay fatma da olmuş ne yapacağız şimdi ahmet ay ahmet ısırdılar olamaz fatma kızım nereye gidiyorsun aa fatma uçuyor fatma uçuyor gidiyor hülyesi sen nereye gidiyorsun aa hülyesi de uçuyor gidiyor Yüreği istemiyor şu tık. Ne oldu bana? Ah! Ahmet ne oldu böyle sana? Ne oldu ki? Ay ne kadar çirkin olmuşsun ya çocuklar seni vampir çevirmiş ama değişik bir vampir. Ah. Korku! korkunç korkunç. ben hiç kötü değilim ya. Hiç kötü hissetmiyorum kendimi. Ahmet kendin haberin yok. Ah. Elif kaçayım. <laughs> ne yapacağım şimdi ya? Allah Allah ne yapmam gerekiyor acaba? Ah evet benim sihirli içeceğim vardı. Bunu Ahmet'i içireyim. Düzelsin kendine gelsin. Hadi bakalım. Hadi götürelim. Götürelim de kendine gelsin. Ahmet ne yapıyor acaba? Oturuyor daha halen. Ay Ahmet daha halen düzelmemiş. Evet. Bu hemen içeceği. Sihirli içecek bu arada bu. Bunu içireceğim. İnşallah düzelir. Allah ay korkuyorum. Elim falan ısırma tamam mı? Hiç bakalım Ahmet. Ah. Ahmet Ahmet kalk Ahmet. Ay düzeldin şükür. Ha, yerim tutmuyor. Ahmet vampir Ol. oldun. Evet onu hatırlıyorsun değil mi vampir olduğunu? Yok hatırladım. En son bir sıkıcı mi tablet mi ne geldi? Evet o gelmişti. Kokudan bayıldığımı hissedim ağır bir kokudan. Evet. Ondan sonra neler oldu hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya çocuklar vampir oldu onu. Bende mi onu, Beni mi yaptı yoksa onlar? Evet ısırdı. Isırdı seni vampir oldu. Ya uçtular gittiler nereye gittiler yani, bilmiyorum Ahmet. Ben onların gideceği yeri gittim. Hadi Devlen, gel. Bir yere Hadi gel bulalım. Nerede acaba? Bu, tavanda bu, mı? Kapının üstünde ver. mi? Ondan mı verelim? Evet ondan verelim en iyisi. Hadi Aa. sen düzelirse onlar da düzelir. Hadi bakalım ya sesleri duyuyor musun? Evet, Ay. Sesleri geliyor burada. Her yeri haşettiler galiba. Aa. Aa bak biri burada. Nerede? Tavanda mı? İşte kapının üstünde. Hülyesi nerede? Hülyesi de burada bak. bak. Aa. Ah, Fatma, Fatma'ya bak, kapı üstüne çıkmış. Içi Hemen içir ahbet düzeltin. Aa ne yapıyorlar da? Hülye gel, Hülye gel. Hülye. Hülye iç anneciğim iç iç iç. Ne oldu bize? Fatma <laughs> in anneciğim artık düzeldin. Hulusi de düzeldi. Çok Aa. Düzeldi. Aa evet. Vampir olmak güzel miydi? Evet. Ya neresi güzel git çirkin oluyorsunuz öyle. Uçmuş, evet uçtunuz gittiniz Hadi havalandınız. Gidelim. Babanız da vampir ettiğini hatırlıyor musunuz onu? Hayır yok. Oraya evet vampir oldu babanız da. Ya, bunlar ne kadar enerjik benim hiç halim kalmadı. Bir de başımıza bu geldi. Bunu da başardık. Evet. Ay çocuklar. Aa, Bunları size kim yaptı? <Gülüyor> <gülüyor> o nerede peki? Saklanmıştır. Onu <laughs> <laughs> nasıl kovacağız? Nasıl kovacağız onu ya? Neredeydi? Nereye gitti <laughs> acaba? Nereye gitmiş olabilir Ahmet? Tuvalet. <laughs> Tuvalete saklanmış olabilir. Evet. Hadi sifonu çekelim gitsin. sesleri geliyor. Hadi gelin. Kesin tuvalette. Başka bir yere gidemez. Ahmet gördün mü buradalar. Bah, hemen çamaşır suyunu dök de gitsin öyle. Evet çamaşır suyunu dökelim. Zehirlensin de gitsinler. Ha dökülüyse. Ha dök dök dök. Evet gel, gel gel, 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 Kapat ve şu şunu çek. Evet. Ah kapı yurttuk. Evet gitti. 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 şükür. Hadi hadi gitti. gidelim gel. Odamıza gidelim. Hadi koşun koşun koşun. Of. Gitti Ahmet. Zehirlendiler gittiler.